Ve sanki bütün şeyler gözlerini, bütün şarkılar saçlarını söylemedi Hele nihavet, hele bu selik hiç geçmedi fikrimden Ve hiç gitmedi bir toprak kan gibi adım içimin nehirlerinden Evet yangın, evet salaş yalvarmanın korkusunda talan Evet kaybetmenin o zehirli buğusu. Evet nisyan. Evet kahrolmuş sayfaların arasında adım. Sokaklar dolusu bir adamın yalnızlığı. Bu sevda biraz da adam, biraz daha hiç kırık tadı. Pencere önümün ekşelerinde her akşam. Dağlar sonra oynadı yerinden Ve hallaçlar attı pamuğu fütursuzca Sen say ki yerin dibine geçti geçmeyesi sevdan Ve ben seni sevdiğim zaman Bu şehre yağmurlar yağdı Yani ben seni sevdiğim zaman Ayrılık kurşun kadar ağır Gülüşün kadar felaketliydi yaşamanın